Yani. Gezdirmeye devam edeyim.
Çok iyi.
Aynen.
Abi kolay gelsin.
<laughs>
Peki burada mesela geldi birisi. Sen dedin ki ya bir demo alalım hani. Şurada aldı mı demoyu?
Evet.
Şu space'e basarsan <laughs> neler neler alıyor.
Aldım.
Ne var abi Space'te?
Bak bir kere bas. Aman aman. Çok gittik.
Ben yokmuşum, olamıyorum.
Burada üzerinde çalıştığımız proje dosyaları.
Bu proje dosyasının üzerinde çalıştınız, evet.
Bu yeni yeni yetme bir sanatçı.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Baksana oğlum kaç kanal olmuş?
Oha.
90 92 kanal uğraşmışız.
Bir ölemiyorum kısmını verelim bari ya.
Harbi mi?
Vallahi verelim.
Hangi son kısım mı, ilk kısım mı?
Son kısmından verelim mi?
Son cayır cayır.
Cayır cayır gönder.
Gönderiyorum abi.
Karanlığın içinde çok üşümüşken hem de yanıyor ama bitemiyorum.
Alır alır.
Geliyoruz. Sırf kahve içmiyoruz kardeşim burada. Çok verdim. Ben bu kadar bile vermezsin diye düşünüyordum ama.
Bir şey söyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben de bir şey söyleyeceğim, dur. Bir şey dinleteceğim bak.
Ne aç?
Bir tane kanal dinletmek istiyorum chat'e ya.
Sıçmayalım da kanka.
<laughs> Zaten ben.
<laughs> Yani nasıl bir kanal?
<laughs>
Yok yok, öyle bir kanal değil abi ya.
Arkadaşlar küçük bir spoiler'dı. Nasıl?
Ses de emildi güzel.
Solo mu?
Yok, üstüne kemane çalmıştık ya. Bu kanal da değil. Nerede lan kanal?
Bitrate düşmüş. Çantayı bıraksana abi.
Bak.
Bitrate düşmüş. Bir dakika bekle. Bekle.
Vardan dönmesini bekliyoruz şu an.
Kaçta şu an?
Tamam şu anda <clears throat> geldi. Çantayla niye takılıyorsun ki sen? Çantayı çeken yere koy.
Çanta şey ya, çekmeyebilir.
Ha gel. Tamam geldi şimdi.
Aha.
Geliyor mu ses? Bak chat, en sevdiğim şarkının en sevdiğim yerlerinden biri. Ben de bence de siz çıkınca da çok beğeneceksiniz. Onu bir dinleteceğim.
Aga be.
Pam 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 pam. Daha da.
Aga be.
Baba gel.
Hocam. Güzel yerde bitirdin ha. Reisin yüzünde vatan gülüşü var baksana.
Sana bir söyleyeyim mi? Acayip panik ve heyecan yapmış durumdayım şu anda ben.
Böyle bir şey yok. Aha.
Gel devam.
Yemin ediyorum çok heyecan.
Chat şimdi.
Özellikle açtım bu proje dosyasını gezerken göstereyim diye.
Vallahi heyecan yaptım ya.